Kanalıma hoş geldiniz. Orijinal yayınları TYT Matematik Soru Bankası'ndan oran orantı konusu ile ilgili yeni nesil soru çözeceğim. Şekildeki sistemde B ve D dişli çarkları ile A ve C dişli çarkları birer zincir ile birbirine bağlı şekilde dönmektedir. Sistemdeki A ve B dişli çarklarının merkezleri aynı ve birbirleriyle çakışıktır. Dişli çarklardan A'da 75, B'de 135, C'de 120, D'de 30 diş vardır. Buna göre A dişlisi 216 devir yaptığında B, C ve D dişlerinin toplam devir sayısı kaç olur diye sormuş. A dişlisi ile B dişlisi çakışık olduğundan A dişlisi 216 devir yaptığında B dişlisi de 216 devir yapacaktır. A dişlisi ile C dişlisi birbirlerine zincir ile bağlı olduğundan dolayı A dişlisinin dönme uzunluğu ile C dişlisinin dönme uzunluğu aynıdır. A dişlisinin dönme uzunluğunu devir sayısı ile diş sayısını çarparsam bulurum. Yani diş sayısı 75, devir sayısı 216, 75 ile 216'yı çarparsam A dişlisinin dönme uzunluğunu bulurum. C dişlisinin dönme uzunluğu ise C dişlisinin diş sayısı 120 ile devir sayısı C olsun. Devir sayısı ile dişli sayısı 120'yi çarparsam C dişlisinin dönme uzunluğunu bulurum. Bu ikisi birbirine eşit. Buradan C ne olur? 135 olur. Demek ki C dişlisinin dönme sayısı 135'tir. Benzer mantık B dişlisi ile D dişlisi birbirine zincir ile bağlı olduğundan dolayı bu iki dişlinin dönme uzunluğu birbirine eşittir. B dişlisinin dönme uzunluğu devir sayısı 216 ile diş sayısı 135'i çarparsam B dişlisinin dönme uzunluğunu bulurum. Bu da D dişlisinin dönme uzunluğuna eşit. D dişlisinin devir sayısı D olsun. Devir sayısı ile diş sayısı 30'u çarparsam D dişlisinin dönme uzunluğunu bulurum. Buradan D ne olur? 972 bulunur. Bizden ne istiyor? B, C, D dişlilerinin toplam devir sayısını soruyor. Zaten B dişlisinin devir sayısı A ile aynıydı. Yani 216 idi. C dişlisinin devir sayısını 135 bulduk. D dişlisinin devir sayısını da 972 olarak bulduk. Bunları topladığımızda 1323 cevabını buluruz.